Arkadaşlar, hepinize iyi günler ve iyi okumalar dilerim. Bugün yakın zamanda kaybettiğimiz Amerikalı yazar, romancı, senarist ve şair Paul Auster'ın okuduğum son kitabından bahsedeceğim. Timbuktu adlı eseri bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Amerika'da basılmış. Ben Can Yayınları'nda okudum. yüz altmış sekiz sayfa. Ee, ve Türkçe'ye kazandıran da İngilizceden İlknur Özdemir çevirisiyle okudum. Ee, Paul Auster'ı hepimiz yakından tanıyoruz. Türkiye'de çok sevilen bir yazar. Çok fazla eseri var. Timbuktu biraz gerilerde kalmış bu açıdan, Timbuktu adlı eseri. Ee, daha önce okumadıysanız Paul Auster'ı şiddetle öneririm. Çok akıcı bir dili var. Ee, romanın konusu zaten, e, çok güzel. Bir veya iki günde bitireceğinizi düşünüyorum. Eğer daha önce Paul Auster'la tanıştıysanız da daha farklı bir teknikle yazıldığı için, e, başka bir açıdan baktığı için olaylara gene, e, şiddetle öneririm. E, kitabın iki karakteri, karakteri var. Birisi insan olan, e, şair ve, e, kötü bir hayat tarzı süren, e, alkolikliğin sınırında gezen Willy ile onun kadim dostu, köpek arkadaşı Kemik Bey arasındaki dostluk, ilişki, yaşam tarzı, dünyaya bakışları ile ilgili. yüz altmış sekiz sayfanın büyük bir kısmı aslında köpeğin dilinden ve duygu düşüncelerinden yazılıyor. Bu açıdan da, e, farklı bir bakış açısı olduğu için, e, hepimiz tarafından beğenileceğini düşünüyorum. Hep hayata bir tek açıdan bakıyoruz. Kendi türümüzden bakıyoruz. E, farklı bir türden insan ilişkisine, insan-hayvan ilişkisine bakılması ve acaba onlar nasıl düşünüyor tarzında yaklaşılması da konunun başka bir açıdan, e, bakılmasına sebep oluyor. Bu açıdan da, e, iyi bir eser. E, okuması çok keyifli. E, aynı zamanda yer yer güldürürken yer yer hüzünlendiriyor. E, hepinize iyi okumalar dilerim.